Sevgili izleyen hoş geldin. Çok dramatik bir video ile karşınızda olacağım bugün. İktisadın ırzına nasıl geçilir bu videoda az çok anlayacaksınız eğer hala anlayamadıysanız. Bugün bir anket başlattım ben Ekonomist Çoban kanalında. Soru şuydu: sizce sigara ucuz mu pahalı mı? Bu anketin şu anki ortalaması pahalı diyenler yüzde altmış yedi, ucuz diyenler yüzde yirmi altı, ideal fiyat diyenler yüzde yedi oranında. Muhtemelen bu anket böyle sonuçlanacaktır zaten. Bu video niye yapılıyor biliyor musunuz? Bu video bu nane şekeri yüzünden yapılıyor. Şöyle bir kıyaslamaya sebep oldu bu nane şekeri fiyatı. Şimdi sol elimde bir paket sigara, sağ elimde de bir kıçı kırık nane şekeri. Güzel nane şekeri, ona söylemiyorum yani, konu o değil de. Hani küçücük şu paketin içerisindeki nane şekerinden bahsediyorum. Bu paket elli beş T L. Sol elimde tuttuğum insanların ortalama günde bir paket içtiğini düşünürsek bir günlük ihtiyacını, sigara ihtiyacını karşılayacak olan bu paketin fiyatı da ortalama altmış T L Türkiye'de. Şimdi bunu görünce ben sigaranın pahalı olduğunu düşünüyordum. Bunu görünce şöyle bir soru geldi aklıma. Bir dakika ya. Biz acaba abeste iştigal edebiliyor muyuz bunun pahalı olduğunu düşünürken? Sonra şu geldi. Yaklaşık on beş yirmi dakika önce dışarıda sıradan bir lokantada, sıradan ha, hani özel bir lokanta değil. Bir tabak çorba yüz yirmi T L. Muhtemelen sizin de içtiğiniz yerlerde böyle. Hani Muğla'nın normal semt içi sıradan bir lokantasından bahsediyorum. Özel bir restorandan değil. Bir tabak çorba yüz yirmi T L. beş dakika içerisinde içiyorsunuz, bitiyorsunuz. altıncı yedinci dakikada unutuyorsunuz bile. Sonra bir günlük ihtiyacınızı karşılayacak bu paketin altmış T L olduğu aklınıza geldiğinde bu sefer diyorsunuz ki kedi buradaysa et nerede, et buradaysa kedi nerede? Bu mu çok ucuz, o mu çok pahalı? Ya da o ideal fiyattaysa bu niye böyle? Lokantacıya soruyorum, bizim maliyetlerimiz böyle abi, daha azını ka-, kurtarmıyor diyor. Aşağı yukarı hak veriyorum. Peki öyleyse bu paket bu fiyata nasıl satılıyor? Dedim ve araştırmaya başladım. Garabet buradan sonra ortaya çıktı. Şimdi işin bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafı var. Niye Erdoğan tarafı var? Özellikle hassasiyetlerini aklınıza getirin. Bu konuda çok hassas. İnsanların cebinden çekiyor, alıyor. Bir daha da sigara içirtmemeye çalışıyor. Bırakmalarını teşvik etmeye çalışıyor. Haklı. Kendisine teşekkür ederim. Yürekten de kutlarım. Fakat ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diye bir deyimimiz var biliyorsunuz değil mi? Hadi bakalım Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göreve geldiği tarih itibariyle başlayalım bunu sorgulamaya ve bugüne getirelim. Bakalım ayinesi yani yaptığı iş neymiş?
Sayın Erdoğan ne zaman geldi Ulrich? Kaç yılıydı iktidara geldiğinde?
iki bin bir, iki bin iki.
iki bin iki. iki bin iki yılında asgari ücret altı sıfır atılmamıştı, biz atalım da söyleyelim. yüz seksen lira civarı, yüz seksen yüz seksen üç gibi bir şey T L. O sırada bu paketin fiyatı iki buçuk T L. yetmiş dört paket sigara alabiliyorsunuz. O tarihte bir asgari ücretli çalışansanız maaşınızın tamamıyla. Aradan yirmi iki yıl geçti. Bu süre içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Arka arkaya başbakanlıklar, en sonunda da Cumhurbaşkanlığına ve arka arkaya Cumhurbaşkanlıklar dönemini yaşıyor. Hatta tek adam dönemini yaşıyor. Burada şunu beklersiniz değil mi? Bunun caydırıcı hale gelmiş olmasını, daha az ulaşılabilir hale gelmiş olmasını. Aslında beklemezsiniz de sigara içen de bana kızıyordur şu anda. Niye böyle bir düşünceniz var? Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bakış açısıyla söylüyorum. Hadi onu bir kenara koyalım. En azından dersiniz ki hani alım gücü alım gücü diyoruz ya Ulrich. Alım gücü endeksinde çok fazla bir artış olmaması lazım. İnsanların çok daha fazla sigara almıyor olması lazım aldıkları maaşa nazaran. Hani bölüyoruz ya o maaşla kaç ekmek, kaç çay. Cumhurbaşkanının bir hesabı yok mu? Çay, simit çay hesabı.
Simit, çay,
Asgari ücreti simit çayla hesaplıyor. Biz de asgari ücreti sigarayla hesaplarsak aşağı yukarı iki bin iki yılında yetmiş dört paket olan sigaranın hadi biz arttık, maaşlar, alım gücümüz arttı. Aşağı yukarı o civarlarda olmasını beklersiniz. Hadi iyimser bir senaryoyla yüz paket sigaraya çıksın alım gücümüz. Alım gücümüz her şeyde düşüyor ya, bunda da düşmesini beklersin. Hadi biz iyimser olalım. iki bin yirmi dört asgari ücret on yedi bin T L. Bu paket altmış T L. Bu paketten iki bin iki yılında yetmiş dört paket alırken iki yüz seksen beş paket alabiliyoruz şu anda. Sigara alım gücümüz dört katına çıkmış. Ne diyorsun?
sigara ucuz diyorum.
Dur daha oraya gelmeyelim. Konu o değil aslında. Birazdan iktisada bağlayacağız. Sigara ucuz mu? Pahalı mı? Çok mu ucuz? Söyle.
Ya bu oranda alım gücümüz arttığı için sigara.
Alım gücümüzün peki sigara alım gücümüzün artması seni mutlu ediyor mu?
Yok, hayır.
Tamam, <laughs> diyelim ki sigara içen açısından düşünelim. Onların da mesela mutluluğu söz konusu olabilir. Ama tabii bunu şeyde de beklersin değil mi? Cumhurbaşkanı'nın yaptığı çay simit hesabında da ya da herkesin ihtiyacı olan kıymada da beklersin değil mi? Kıymaya da bakalım mı?
Kıyma şu anda en iyi hesapla üç yüz seksen lira. Alabildiğimiz miktar kırk üç kilo. iki bin ikide ne kadar alabiliyormuşuz asgari ücretimizde? otuz yedi kilo. altı kiloluk bir kıyma artışı var. Şu andaki asgari ücretle baktığımızda. Bu sizi yanıltmasın, altı kilo geliştirmiş bizi demeyin. Çünkü biz asgari ücret açıklamasının hemen başındayız. Ben çok ucuz bir rakamdan üç yüz seksen liradan aldım. Bir de bunun dört ay sonrasını düşünün. Asgari ücret hala on yedi binken kıymanın beş yüz lira olduğu zaman yapalım bir de bu hesabı. Bakalım kıyma alım gücümüz artmış mı azalmış mı o zaman görürsünüz. Daha Şubat ayının başında olduğumuz için şu anda yüksek görüyorsunuz bunu. üç dört ay sonra eriyecek gidecek. Şimdi sigara pahalı mı ucuz mu? Ya da niye et ya da niye kıyma ya da niye çay simit hesabı sigara gibi alım gücü hesabımız dört katına çıkmadı? Bu bir gariplik, bu bir çelişki, bu bir yanlışlık, bu bir hata, bu olmaması gereken çok kötü bir durum değil midir arkadaşlar? Şimdi siz bunu pahalı olarak düşünüyorsunuz ya, yüzde altmış yedi. Bak burada binlerce kişi oy veriyor. Yüzlerce kişi bunun çok pahalı olduğunu düşünüyor. Bu hesaba göre hala aynı kanada mısınız? O ankete oy verenler bir daha bir yazın aşağıya bakalım. Hala pahalı olduğunu düşünüyor musunuz? Tek başına bunu değerlendirerek pahalı demeyin. Yani bunun yirmi beş lira otuz lira olması gerekiyordu bence diyerek bunu değerlendirmeyin. Diğerlerine de bakarak, diğerlerine nazaran. Türkiye dinamiklerini bir kenara koyalım. Hadi şimdi o A Haber'de, A Para'da sürekli kötülenen, çok zor durumda olduğu düşünülen, çok kötü şartlar altında yaşadığı düşünülen Avrupa ve Amerika'nın şartlarıyla Türkiye'nin şartlarını kıyaslayalım. Bak buradaki veriler için, doğruya yakın veri alabilmek için Almanya'daki, Amerika'daki dostlarımı tek tek organize ettim. Bu fiyatları, bu bilgileri istedim. Asgari ücret diye bir garabet yok onlarda. Garabet derken yani onlarda asgari saatlik kazanç gibi bir durum var. Ne kadar çalışırsa ona göre alıyor gibi bir durum. Ortalama olarak en düşük saatlik kazançlarla ortalama çalışma saatini çarparak Almanya'da aşağı yukarı bizim asgari ücret dediğimiz şeyin Almanya'da bin beş yüz euroya tekabül ettiği gibi bir sonuca ulaştım ben. Bu Amerika'da da bin dört yüz dolara tekabül ediyor. Bana verilmiş olan kaynaklardan da topladığımız bilgilere istinaden. Sigara fiyatlarına geliyoruz. Bak sigaranın pahalı olduğunu düşünenler. Almanya'da sigara ortalama yedi nokta altı euroymuş arkadaşlar. Bu paketin fiyatı.
Ve bin beş yüz euro kazanan bir asgari Alman işçisi yüz doksan yedi paket alabiliyor bundan maaşıyla. Biz maaşımızla iki yüz seksen beş paket alabiliyoruz. Biz bayağı iyiyiz değil mi? Bayağı zengin görünüyoruz bu hesaba baktığımız zaman. Acele etmeyin. Amerika'da bin dört yüz dolar dedik. Orada da sigara, bu arada bu fiyatlar eyaletten eyalete değişiyor. Yani yedi nokta sekiz dolar şu anda Amerika'da benim baz aldığım rakam ama bu neredeyse minimum rakam. on beş dolara satılan eyalet de var. Aklınızda bulunsun. Oraya o hesaba girersek çok daha saçma bir şey çıkıyor. Ben en ucuzundan aldım. yedi nokta sekiz dolar dersek bir asgari ücretli Amerikalı bu paketten yüz altmış altı tane alabiliyor. Biz kaç alıyorduk? iki yüz seksen beş. Amerikalı'dan da Alman'dan da baya baya iyiyiz değil mi? Süper görünüyor. Bizde asgari ücret beş yüz altmış beş dolara tekabül ediyor. Bu paket iki dolara tekabül ediyor ve iki yüz seksen beş paket alabiliyoruz bundan. Hadi bir veri daha vereyim de şimdi artık bizim o, e, ekonominin, daha doğrusu iktisadın nasıl ırzına geçtiğimizi burada görelim. Kıymadan aldım acı. sekiz euroymuş Almanya'da kıyma. bin beş yüz euro olan asgari ücrete vurduğunuzda yüz seksen yedi buçuk kilo kıyma alabiliyor şu anda Almanya'da. Amerika'daki adam kıyma fiyatı on dolar. O da yüz kırk kilogram kıyma alabiliyor bir aylık maaşıyla. Peki az önce sigarada alım gücü dört katına çıkmış olan, yüz seksen üç T L'den on yedi bin T L'ye çıkmış olan Türkiye işçisi, asgari ücretle çalışan bir Türk işçi kaç kilo kıyma alabiliyor? Kıyma fiyatı on üç dolar, yani üç yüz seksen lira. Alabildiği miktar kırk üç kilo. Şimdi bu hesap biraz garip olmadı mı ya? Yani Türkiye'den bakınca, Almanya'dan bakınca, Amerika'dan bakınca, nereden bakarsan bak bu hesap çok garip olmadı mı? Peki bu nasıl oldu? Bu nasıl olabiliyor sence Aldrich? Cumhurbaşkanı da sigaraya bu kadar karşıyken, yani bir vergi koyulacaksa en önce sigaraya koyar diye tahmin ettiğimiz, bunu buna erişimi zorlaştırır diye tahmin ettiğimiz Cumhurbaşkanı'nın yönetiminde sigaraya erişim dört katı kolaylaşmış, diğer her yerde perişanız. Sakın demeyin ha, bu ürünlerin özelliklerine göre orada hayvan sayısı bilmem ne falan filan. Orada hayvan var. O yüzden sigaraya da aşırı vergi koyuyorlar. O yüzden o fiyatlara gelmiş vesaire demeyin.
Sen zeytinyağı üreticisisin. Türkiye bir zeytin ülkesi ve zeytinyağı üretiyoruz. Şu anda Türk halkı zeytinyağını Almanya'dakinden ve Amerika'dakinden daha pahalıya yiyor. Bunu nasıl açıklayacaksın? Amerika zeytin mi üretiyor? Zeytinyağı mı üretiyor? Bunların hepsi neden oldu biliyor musun Onur? Bak bizim ülkenin ekonomisini iddia ediyorum bundan yirmi sene sonra Türkiye'de değil ama dünyanın diğer yerlerindeki üniversitelerin iktisat bölümlerinde büyük iktisat fakülteleri Türkiye ekonomisinin şu son yirmi yirmi beş senelik dönemini ders olarak okutacak, kalıbımı basarım okutmazsa. Ders olarak çocukların önüne koyacak. Diyecek ki iktisatta doğru bilinen her şeyi bir kenara atar, onları reddeder, onlara karşı hareket ederseniz, iktisadın ırzına geçerseniz bakın ne oluyor adlı çalışma diye çocukların önüne koyacak. Popülist politikalar. Şimdi önümüzde seçim var. Emeklinin gönlünü yapacağım diye zam vermeler. Seçim ekonomisi on yedi bin lira asgari ücret çıkarmalar. Seçimden sonra bunların hepsini tabii fazlasıyla kaşıkla verdiğin kepçeyle toplayacaklar. Ekonomik gerçeklerin, iktisadi gerçekleri tamamen reddederek, faiz sebeptir enflasyon sonuç söyleminin sonuçlarından biri de bu bu arada. Bir de tabii yine bir kere sigara videosu çekmiştim. Orada da bu sigara üreticileri, bunların lobileri kuvvetlidir. Kolay kolay e, onları alaşağı edemezsiniz. Yani şu anda görünen o ki sigara lobisinin Türkiye'de rahat rahat at oynatabilmesi için oluşturulmuş bir ortam var. Sayın Cumhurbaşkanım, eğer bu hesap size çevrenizdekiler tarafından söylenmiyorsa ve bunun farkında değilseniz lütfen sesimi duyun. Sigaraya zam yapın demiyorum, bunun anlamı bu değil. Ama bu hesaba bakarak insanların aynı miktarda kıyma alım gücünün, ekmek alım gücünün, süt alım gücünün yükselmediğini ve hatta aşağıya doğru geldiğini lütfen göz önüne alın. Aksiyonları buna göre alalım. Çünkü halkın canı yanıyor. Arkadaşlar on Şubat'ta İstanbul'dayız. Kadıköy'de, Kadıköy Belediyesi konferans salonunda Burak Arslan'ın seminerinde ben de varım. Orada ben de biraz Forex anlatacağım. Katılmak isteyenler için aşağıda bir link var. Akşam da yemeği var. Ona da katılabilirsiniz. Aşağıdaki linkten bilet alıp gelebilirsiniz. Bekleriz efendim. Görüşmek üzere.